Şu hadsizlere bak ya. Hem suçlu hem güçlüler. Nurettin amca da ne yapmaya çalışıyor anlamıyorum ki.
Ya tamam hadi geçti gitti artık. Kapatalım mı şu konuyu?
Alize, iyi misin?
Ha?
Ee, iyiyim, dalmışım öyle.
Bak sen hiç böyle dalmazdın. Tabii bu kıl kuyruklar senin canını sıktı değil mi?
Ya yok.
Öyle öyle. Bunların senin canını bu kadar sıkmasına izin verme lütfen.
Ay kız bir şey yok diyor Alp.
Ben Alize'yi tanırım. Var diyorsan vardır. Bana bakın, hemen bu moddan çıkıyoruz. Akşam eğlenmeye gidiyoruz. İtiraz istemiyorum.
Ay evet ya.
Vallahi şu negatif enerjiyi atalım üstümüzden ya.
Oh ya.
Olmaz.
Ne demek olmaz? Parti diyor ya, parti.
Canım istemiyor.
Kızım, insanın canı oksijen çeker mi? Ya parti demek senin için oksijen demek, delirme.
Belki de yeni arkadaşlarıyla planı vardır.
Onlar kim ya?
Var ya, bulaşık biraderler.
Ne?
Ya tamam hadi gitmeyin kızın üstüne ya. Babasıyla da yeni takıştı. Belki arayı falan yumuşatacaklardır.
Evet, yani belki de babası izin vermiyordur. Ne ya? Yeni tartışmadılar mı daha?
Yani ünlü fenomenimiz babasından izin alamıyor. <laughs> Yok artık.
Babaannem önceden akşam ezanından önce evde ol derdi. Yani belki öyle bir şeydi.
Alize, bak ben senin için Nurettin amcayla konuşabilirim.
Ya ne alakası var ya? Canım istemedi sadece. Neyse iyi. Bekleyin burada, ben geleceğim.
Aa nereye gidiyor bu ya?
Babasından izin almaya.
Ne izni ya? Saçmalamayın.
Demek izin istiyorsun.
İzin falan istemiyorum. Sadece söylüyorum.
Yo, baya baya izin istiyorsun.
İstemiyorum. Söyledim bitti. Hadi güle güle.
Vermiyorum.
Ne demek vermiyorum ya?
Bunu sana nasıl açıklasam? Gidemez. Bu kadar.
Ya ben senin kölen miyim? Ne demek ya gidemezsin?
Evliliğe modern kölelik diyenler de var tabii. Ama ben tercih etmiyorum. Bizimkisi daha çok karşılıklı bir anlaşma. Seninle de bir anlaşma yapmıştık yani.
Ya ne olacak sanki birkaç saatliğine arkadaşlarımla dışarı çıksam?
İyi, madem çok istiyorsun. Çıkalım.
Çıkalım mı? <laughs> Sağ ol canım, ben almayayım. Evde kös kös otururum daha iyi.
İyi. Ablam da seni özlemiştir zaten.
Ne demek ya evde oturacağım?
Ya çok önemli bu misafirler.
Ya onlar da gelsinler.
Yok ya, yaşlı başlı insanlar. Açmaz bizim ortamlar onları.
Erken yatarlar işte, ne güzel sen de kaçarsın.
Ya her şeye bir çözümün var değil mi Hazal? Bunlar az uyuyan yaşlılardan.
Tamam kızlar, ısrar etmeyin. Gelmek istemiyorsa gelmesin.
Ya ben istemiyorum dedim mi? Sadece işim var diyorum.
Akşam ajans takip eder radyodan.
Benim mesai bitti, eve gidiyorum ben.
Ee ne yapayım? Evine mi bırakayım?
Herkes ne yapacağını iyi bilir, rahat ol sen. Hadi selametle.
Ya kendince bilgi verdi işte ya. Yani aslında iyi bir çocuk. Biraz dik kafalı falan ama çalışkan.
on dakikaya durakta olmazsan kamyoneti otelin kapısına çekerim.
E neyse o zaman e, ben gidiyorum. Görüşürüz.
Ay dur birlikte çıkalım.
Olmaz. Çok acil gitmem lazım benim. <laughs>
Hoşça kal.
Var mısın?
Senin arabayla mı, benimkiyle mi?
Senin araba daha hızlı maalesef. Hadi.
Nereye ya?
Ne oldu ya?
Dünya dönüyor ama benim etrafım.